Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya ele geçirdiği A B D silahlarını İran'a veriyor. Amerikan C N N televizyonuna A B D'li kaynaklara dayandırdığı haberinde Rusya'nın Ukrayna sahasında başta Javelin antitank sistemleri ve Stinger omuzdan atılan hava savunma sistemleri olmak üzere A B D ve NATO ülkelerinin verdiği birçok silah ve sistemi ele geçirdiği iddia edildi. Haberde Rusya'nın ele geçirdiği bu silahları ters mühendislik için parçalanıp incelenmek üzere İran'a aktardığı öne sürüldü. A B D'li kaynakların bu tür transferlerin çok olmadığını söylediği iddia edilen haberde, İran'ın bu silahlar üzerinden herhangi bir çalışma yapıp yapmadığı veya bu silahlar üzerinden askeri kabiliyetler inşa edip etmediğinin belli olmadığı kaydedildi. A B D Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna'ya verilen silahların farklı grupların ya da kişilerin eline düşmemesi ve amacının dışında kullanılmaması için bir görev gücü kurmuştu. A B D makamlarına göre silahların büyük ölçüde yerinde kullanıldığını ifade ediyor. Ancak savaş sahasından kullanıldıktan sonra Rusya'nın eline geçen silahlarla ilgili bir kontrol mekanizması olup olmadığı bilinmiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.